Efendim, sanal medyada falcılık, astroloji danışmanlığı, medyumluk yapanların sayısı hızla artıyor. Hazine ve Maliye Bakanlığı da onları takibe aldı. Yaklaşık iki milyar liralık kayıt dışı gelir tespit edildi. Yani falcıların falından bu kez vergi çıktı. Vergi yükümlülüklerini yerine getirmeyenler ağır cezalarla karşılaşacak.
İsim veriyoruz diyor. Evleneceğin kişiye kadar biliyoruz diyor.
iki yüz lira alıp B harfi ya da bir C harfi vermek bence çok basit.
Fal, tarot, geleceğe dair büyü, ritüel.
Aşırı kazanıyorlar.
Kimi vaatlerde bulunuyor, kimi gelecekten söz ediyor. Milyonlarca lira kazanıyorlar ama çoğu kazancını beyan etmiyor, vergiden kaçırıyor.
beş kişiden iki bin lira alsa zaten on bin lira eder.
Hazine ve Maliye Bakanlığı sanal medyada gelir beyan etmeden falcılık, astroloji danışmanlığı, medyumluk yapanlar için düğmeye bastı. Sanal medyada falcılık, medyumluk yapanlar dikkat! Eğer kazancınızı beyan etmiyorsanız üç vakte kadar vergi ödemesiyle karşılaşabilirsiniz. İşte bunu yapanlar için bakanlık yapay zekayı devreye aldı.
Bakanlık bence doğru bir karar vermiş.
Dijital izler, internet siteleri ve sosyal medya etkileşimleri adım adım izlendi. Vergi beyannamesi vermeyen bin otuz dört mükellef belirlendi. Yaklaşık iki milyar liralık kayıt dışı gelir tespit edildi. iki yüz doksan beş kişinin de hiç kaydı olmadığı ortaya çıktı.
Hepsi vergi de vermiyordur.
Falcıların seans başına ücret aldığı, canlı yayınlarla takipçi sayılarını artırdığı belirlendi.
Jetonları var. Bu jetonların da belli ücretleri var.
Gelirini beyan etmeyenler için son tarih iki Nisan. Yükümlülüklerini yerine getirmeyenler ağır cezalarla karşılaşacak.
Kesinlikle ceza gelmeli.